Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Ben doçent doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinde görev yapıyorum. Bilgisayar grafikleri dersimizin birinci konusu olan Three J S temellerine tekrar hoş geldiniz. Bu kısımda arkadaşlar öğrendiklerimizin uygulamasını gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar Three J S ile bir küp projesi oluşturabilmek için ne yaptık arkadaşlar? Bir tane index nokta H T M L olarak adlandırılan bir H T M L dosyası oluşturdum arkadaşlar. Ve Three J S kütüphanemizi de buraya ekledim. Aynı dizindeler ikisi de. Şimdi doctype H T M L olarak adlandırılan birinci satır. Yani ben bu H T M L'in beşinci sürümünü kullanarak bu sayfayı hazırlıyorum demek. H T M L etiketimi açtım arkadaşlar. Head etiketim var. Web sayfamın ismi küp olarak biliniyor. Ve U T F sekiz olarak char karakterini kullanıyorum. Bir style olarak sadece body'nin margin değerini sıfır yapıyorum arkadaşlar. Herhangi bir stil kullanmadım. Script etiketi kullanarak Three J S kütüphanesine ekliyorum. Three J S'i doğrudan yazdım. Çünkü index H T M L ile Three J S gördüğünüz gibi aynı dizin içerisindeler. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? Bir tane sahne oluşturdum. Daha sonra sahnemin şöyle burayı biraz alalım. E, içerisinde yer alacak bir kamera oluşturdum arkadaşlar. Kameramın arkadaşlar açısı yetmiş beş yazdım varsayılan bir değer. Daha sonra ekranımın genişliğini yüksekliğine bölerek bir tane en boy oranı elde ettim. Yani aspect ratio olarak bilinir. Yakın yani sıfır nokta bir ile sıfır arasındaki değerlerle bin birim ve sonraki değerleri gösterme diye belirttim burada. Kameramın açısını, hangi nesnelerin gireceğini belirttik. Daha sonra bir renderer oluşturdum arkadaşlar. WebGL renderer kullanarak. Daha sonra ekrandaki renderer'ın büyüklüğünü belirttim. Ve ekranın arka plan rengini arkadaşlar sıfır F F F F sıfır sıfır olarak belirttim. Ve daha sonra bunu dokümanıma ekledim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu bizim temel işlemlerimiz. Yani şu satırdaki işlemleri her zaman arkadaşlar yapacağız. Bunlar bizim standart kodlarımız. Daha sonra bir geometri yani bir tane iskelet oluşturdum. Kutu iskeleti. Daha sonra bir renk oluşturdum materyal olarak. Daha sonra bu küpü ikisini birleştirerek arkadaşlar yeni bir nesne oluşturduk. Ve sahnemize ekledik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha sonra kameramla küp aynı orijinde yani merkezde olduğu için ne yaptım? Kameranın konumunu z ekseninde beş birim arkadaşlar değiştirdim ki kamera bana biraz daha yaklaşsın ve küpten uzaklaşsın diye. Daha sonra da animate olarak adlandırılan bir fonksiyon oluşturdum. Fonksiyonum ne yapıyor arkadaşlar? Küpü x ve y ekseninde artı sıfır nokta sıfır bir olarak Döndürüyor ve döndürme işleminden sonra da ekranı tekrar yeniliyoruz arkadaşlar. Fonksiyonun çağrılabilmesi için animate fonksiyonunu çağırmamız gerekir. Bir kaydedelim ve ekranımızı görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekranda bir küpümüz var ve küpümüz de arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran içerisinde arkadaşlar hareket ediyor. Şimdi burada bir tane küp var. Biraz farklı şekiller yaparak ekranımızdaki şey işlemleri anlayalım. Ben buraya geometri bir diyorum. Şurada materyal bir olsun. Şurada küp bir olsun arkadaşlar. Şurada küp bir, küp bir şeklinde olsun. Daha sonra yeni bir tane daha küp oluşturmak istiyorum. Örnek olarak yine const dedim. Geometri iki olsun bu da. Şunu aynı şekilde kopyalayabilirim. Bunları da iki olarak değiştiriyorum şimdilik. Şuraya da farklı bir renk vereyim arkadaşlar. Şurası da F F olsun. Tamam arkadaşlar. Hepsini de ekledik. Ekranda görüyoruz. Tekrar ekranımı gidip yeniliyorum. Şimdi ekranda iki tane küp var. Birbirinin içine girmiş. Ben ne yapıyorum? Bunların bir pozisyonlarını değiştireyim arkadaşlar. Mesela küp birin pozisyonunu x ekseninde ne yapalım? Sağ tarafa. Mesela beş birim sağda olsun ya da on birim olsun. Küp ikinin de arkadaşlar pozisyonunu eksi on olsun arkadaşlar. Sol tarafta olsun. Renklerini biraz değiştirelim. İsterseniz ben arka plan rengim F F olsun. Şu da sıfır sıfır olsun. Bir tane de ortaya bir tane küp ekleyelim. Burada küp üç diyorum. Bu da ortada dursun. Hiç küpün konumunu hareket ettirmeyeceğim. <coughs> Bu da küp üç oldu arkadaşlar. Küpün konumu üçün konumuna ellemiyorum. Çünkü varsayılan olarak benim ne olacak? Sahnemin merkezinde olacak. Küp bir ile küp ikinin konumunu değiştirdim. Animasyon olarak sadece küp biri hareket ettiriyorum şu an. Ve şunun rengini de şöyle yapalım. Bu da F F şöyle olsun. Yani mavi olsun. Ekranımı tekrar yeniliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ekranımı yeniledim. Ekranın ortasında mavi bir küp var değil mi arkadaşlar? Şimdi geliyorum. E, küp birin konumu, küp ikinin konumu, position x dedik, eksi on. Bir daha bakalım. Küp ikiyi ekledik. Materyal iki, geometri iki, konum. Küp bir, küp iki, küp birin rotation'ı ekledik. Tamam, bir daha yenileyelim. Evet. Son olarak şunu unutmayalım. Şimdi küp üçü eklemişim sadece. Burada da küp biri eklemişim. Sahneye eklemişim. Tamamdır.
Tekrar kontrol ediyoruz. Geometri bir. Materyal, şunlara tıklayarak görebiliriz. Doğru. Materyal bir. Küp bir şurada. Geometri iki. Materyal iki. Küp iki burada. Tamam. Geometri üç. Materyal üç. Küp üçümüz de burada. Bunu da ekledik. Küp bir ile küp ikiye ne yaptık? Pozisyonlarını X ve X eksi on dedim. X dedim. Tamamdır. Ve küp birin rotation'ı yapıyorum arkadaşlar şu an için. Tekrar bir yenileyelim. Şu an mavi nerede arkadaşlar? Normalde ben maviyi ne yaptım? Şuradan seçtim. Yani şu blue rengi görüyorum. Üçü. Diğerlerini göremiyorum arkadaşlar. Bunları bir hareket ettirmemiz gerekiyor. Küp birin, küp üçü biraz hareket ettirelim. Position X dedim. Onu on birim sağa atalım. Bakalım ne oluyor. Çok sağa gitmiş olabilir. Bunlar çok uzak olabilir. Biraz şöyle yapalım arkadaşlar. Z değerini ben elli birim yapayım. Evet, biraz yaklaştırdık şimdi. Çok fazla açı olduğu için yirmi yapayım. Hı. Tamam. Küp pozisyonu tekrar sıfır alıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim küpüm birim bu. Bu şu küp bir, küp üç, küp bir, küp üç, küp iki arkadaşlar. Ne yaptım? Küpümü biraz sola aldım değil mi? on birim. Küp üç merkezde. Fakat küp bir ne yapıyor? Şu an hareket ediyor. Az önce neden görmedik arkadaşlar? Çünkü benim bakış açım şu an yetmiş beş derece. İstersen bunu biraz genişletebilirdim. Mesela yüz yirmi yapayım. Gördünüz mü? Daha e, yani bakış açısı e, genişlettiğimiz zaman arkadaşlar daha geniş bir alanda yer alan arkadaşlar nesneleri görebiliyoruz. Fakat benim kameram şu küpe kameramın arasındaki uzaklık nedir şu an için? Yaklaşık yirmi birim arkadaşlar. Şundan şunun arasındaki uzaklık nedir? on. Şundan şunun arasındaki uzaklık on. Yani şöyle düşünebiliriz. Ben bunu Paint'te isterseniz bir çizeyim. <coughs> Yani özet olarak şöyle diyebiliriz. Yandan görünüş. Bu benim sahnem. Şurası örnek olarak şöyle çizelim.
Sahnemin merkezi olsun arkadaşlar. Şimdi ben bir tane küp çizmiştim normalde. Küpüm şu merkezdeydi. Birinci küpüm. Şöyle çizelim. Mesela kameram da şurada arkadaşlar. Üstüne yazalım. Şurası kamera. Bu da küp olsun. Şimdi benim kameramın bir açısı var arkadaşlar. Şu açı. Şimdi bu açıyı nasıl belirliyorum ben? Mesela yetmiş beş derece dedim. doksan derece dedim. Bunu arttırabiliyorum. Siz açıyı arttırınca şu an mesela y ekseninde görüyorsunuz. Daha geniş bir alanı görüyorsunuz. Fakat açı az olunca daha dar bir alanı görüyorsunuz. Mesela ben açıyı ne yaptım? Genişlettim şöyle az önce. Şimdi normalde genişle, genişletmeden önce ben şuradaki şeyleri göremedim, küpleri. Çünkü açım dardı. Dar olduğu için arkadaşlar sadece ortadakini gördüm. Ama açıyı genişletince diğerlerini de gördüm. Açıyı ya genişleteceksiniz arkadaşlar sahne içerisindeki çoğu elemanı görebilmek için ya da ne yapmam lazım? Açıyı genişletebilmek için ben şu kamerayı şuraya çekersem ne olur? Hiç açısını değiştirmeden. Mesela sadece şu açıyla gittiğini düşünün. Ne olur? Otomatik olarak zaten açı genişler. Yani elinizde iki tane seçenek var. Ya kameranın açısını geniş yapacaksınız ya da kamerayı küpten uzak tutacaksınız. Varsayılan olarak ben şuraya ne demiştim? İlk yaptığımda beş dedim. Daha sonra yaptığımda şuradaki uzaklığı ne yaptık? yirmiye çektik arkadaşlar. Bunlar seçimlerimiz bizim. Tekrar biz sahneye geçelim. Yenileyelim. Mesela ben biraz daha kamera açısını azaltabilirim. Mesela çok fazla değil, on olsun. Gördüğünüz gibi kameraya yaklaşıyor. Kamera açısını azaltırsam, mesela bunu doksan yaparsam daha da büyüdü. Yani siz kamerayı merkezden, sahnenin merkezinden uzaklaştırmadan sadece açısıyla oynayarak da daha fazla nesneyi içe. Ama kameranın açısını çok küçültürsem mesela, diyelim bunu elli yapsam, gördüğünüz gibi elli yaptığım zaman da arkadaşlar daha küçük bir alanda gör, yani şu bakış açım daraldığı için arkadaşlar görebileceğim nesne sayısı gittikçe azaldı. Ben şunu doksan yaptım tekrar. Şöyle oldu. Şu an sadece küp biri hareket ediyorum. İstersem küp ikiyi de şöyle hareket ettirebilirim. Mesela küp ikinin de hareket hızı biraz daha hızlı olsun. sıfır sıfır beş olsun mesela. Küp üç de biraz daha hızlı olsun.
Y ekseninde olsun o da. sıfır nokta bir olsun. Tekrar yeniledim arkadaşlar. Görelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyor? Şimdi dikkat edin, sanki mavi hareket etmiyor gibi görünüyor. Ama gerçekte hareket ediyor. Sadece bizim bakış açımız farklı. Şimdi dikkat ederseniz ben maviyi yani küp üçü Y ekseninde gönderiyorum. Şöyle de bir iki tane çizim yapalım yine arkadaşlar. Buna ek olarak. Mesela şu benim küpümse diyelim. Örnek olarak şöyle bir küp çizelim hemen hızlıca. Arkadaşlar diyelim Z ekseninde döndürmek istersem arkadaşlar. Şurada mil olduğunu düşünün. Z ekseninde arkadaşlar nasıl dönecek? Böyle dönecek. Ama ben X ekseninde döndürmek istersem ya da şöyle, yani Y ekseninde şöyle diyelim. Ne yapacak? Bu sefer sizin arkadaşlar şöyle dönmesi gerekiyor. Artık e, sağa sola e, eksi veya artı diyerek. Veya arkadaşlar şu şekil dönmesi gerekiyor. Bunlar tamamıyla sizin arkadaşlar küpü nasıl döndürmek istediğinizle ilgili bir durum. Yani merkezinde mil gibi düşüneceksiniz ve o şekilde hareket edelim. Şimdi arkadaşlar Y ekseninde döndüğü için hiçbir fark görünmüyor. Ama ben kameramı şöyle birazcık sağa çekersem, mesela hiçbir şey yapmıyorum rotation'larında. Sadece kamerayla oynayacağım. Kameramın pozisyonu fakat X pozisyonu arkadaşlar birazcık hafif sağa çekiyorum. Ve bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Artık ben şu taraftan bakıyorum kamerama. Birazcık sağa çektim gibi oldu. Ve bu şekilde arkadaşlar daha görsel bir şey aldım. Aynı şekilde <coughs> Cupid Rotation X'ini değiştirdik. Mesela siz bunu Z'de yapabilirdim mesela. Z yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüyor. Mesela Küp üçün rotation'ın Y ekseninde değildik. Bunu da isterseniz Z ekseninde yapalım birazcık. Artı eşittirimizi unutmuşuz. sıfır nokta bir. Daha hızlı dönüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siz tamamıyla, yani gördüğünüz gibi siz sadece değerleri kontrol ederek cisimlerin nasıl hareket edeceğine Three J S kütüphanesinin en önemli özelliği bu. Şimdi arkadaşlar bu değerleri ben buraya yazıyorum. Ama yarın e, ileriki konularımızda ne yapacağız? Bu değerleri artık arayüzden girmeye başlayacağız. Otomatik girmeye başlayacağız. Yani kontrolleri elle değil artık. Yani sabit bir şeyden değil, web sayfası üzerinden de kontrol yapabileceğiz arkadaşlar. Ajax kütüphanelerini kullanarak.
Burada başka neleri kontrol edebilirsiniz? Mesela dedik ki biz tam olarak ne yaptık? Ekranın genişliğini ve yüksekliğini kullandık. Mesela şunları ikiye bölürsek ne olur? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu? Benim ekranımın şurasını kullanmaya başladım. Sadece birisini de yapabilirdim. Mesela şu mesela genişliğini kullanayım diyebilirdim. Şurayı kullanmaya başladım. Bak dikkat edin, benim şeyim yüzde yüz arkadaşlar. Yakınlaştırma yapmamışım. Olduğu gibi. Veya bunları biraz daha küçültebilirsiniz. dört. dört diyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranın dörtte birini hem e, yani e, genişlik olarak hem de yükseklik olarak şurasını kullandım. Ekranı nereye kullandınız? Şu an body'yi kullandığınız için body etiketi buradan başladığı için buradan kullanılıyor arkadaşlar. Bunları biraz değiştirelim. Bir de şu margin'e dikkat edin. Margin sıfır arkadaşlar. Dikkat edin. Sıfır şu an için. Rengi biraz değiştirelim, ekran rengini. Şu mesela A olsun. Şurası B B olsun. Bakalım rengi nasıl görünüyor. Şöyle bir renk. Şimdi margin değeriyle oynayalım arkadaşlar. Şu margin'i ben örnek olarak beş yapsam ne olur? Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar boşluk oluştu. Gördünüz mü? Şurada beş birim. Buna biz margin değeri diyoruz. Gördünüz mü? Margin değeri. Bunu arttırabilirsiniz. Mesela yirmi beş yapabilirsiniz. Biraz daha kaydedelim. yirmi beş. Yani şu gördüğünüz gibi artar arkadaşlar. Şurası. Margin değeri piksel piksel artıyor. Mesela buna e, iki yüz elli desek ne olur? Şu an alttan artmadı. Şuradan arttı. iki yüz elli bunun piksel olarak arttırabilirsiniz. Çok fazla arttırmanızın bir anlamı yok. Bunlar margin değeri. Yani her değerle arkadaşlar oynayabilirsiniz. Sahnemiz var. Perspektif kameramız var. Renderer'ımız var. Genişliğini ayarladık. D O M elementi şu an body'ye ekledik. İstesek bunu farklı bir elemente de ekledik. Box geometrimiz var. Mesela bazen arkadaşlar merak edebilir. Sadece box mu var mesela? Diyelim Three J S kütüphanesine girdiğimiz zaman arkadaşlar Documentation'da arkadaşlar mesela box'a bakalım. Kutulara, objeklere. Şuradan bakalım. Ya da bir dakika box'u bulalım. Mesela box geometri çizmişiz arkadaşlar. Burada bir box geometri var gördüğünüz gibi. Klavye kontrolü, mouse kontrolü bunun gibi öğreneceğiz ileride. Gördüğünüz gibi box geometri çizmiş. Mesh basic materyali color almış. Bunu da gördüğünüz gibi isterseniz parametre olarak girebilirsiniz. Varsayılan olarak bir bir. Örnek olarak değiştirelim.
Mesela ben bunu ne yapıyorum? bir, bir, bir olsun. bir, bir, iki olsun. bir, bir, üç olsun arkadaşlar. Tekrar yeniliyorum. Gördüğünüz gibi her birinin arkadaşlar boyutu biraz da Z ekseninde değişti. Mesela şöyle de yapabilirdik. Şura birdi. Bura iki olsun. Bura üç olsun. Bura iki olsun. Burası da üç olsun. Yani konumlarını değiştirdik. Küçükten büyüğe sıraladık. Mesela şu küçük. Tekrar bakalım yanlışlık olmasın. bir, iki, üç arkadaşlar. Farklı şeylere buradan bakabilirsiniz. Mesela siz box değil de cone mesela oluşturmak istiyorsanız ne yapmanız lazım? Box değerini değiştirip cone yazmanız lazım. Bunu yeterli. Gerisine herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Çünkü özellikler aynı. Mesela şunu cone yazıyorum. Mesela bir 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 dediğim için gitti arkadaşlar. Bir de bakalım yanlışlık olmasın. Yani her bir e, şeye dikkat etmeniz lazım. Cone geometri. Mesela şu değerleri girelim. Gördüğünüz gibi bir konu oluştu arkadaşlar. Diğerleri de deneyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada geometriler çeşit çeşit arkadaşlar. E, ileriki haftalarda çizgi çizerek kendi özgün geometrilerinizi nasıl oluşturabilirsiniz? Karakterlerinizi bunlara da bakacağız arkadaşlar. Karakter çiziminde önemli bir parametre olacak. Mesela bunları bir inceleyin. Web sayfasında mesela silindir, edges geometri. Yani burada kendi kendine e, extrude bakalım. Yani bir ucunu çekip nasıl uzatacaksınız? Bu mesela üç D S Max gibi C A D programlarında yaygın bir özellik. Burada da yapabilirsiniz. <coughs> Bunları ziyaret etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar şekiller, geometri şekiller. Fakat bunlarda kaplama yok şu an için. Gördüğünüz gibi tamamıyla aynı. Mesela Truss Cone geometri olan, olan şekil dört tane parametre belirliyor. Bu parametrelerin ne olduğunu arkadaşlar burada yazıyor. Birincisi radius, yarıçap, tüp değeri, tabular bölümleme değeri arkadaşlar ve radial, yani yarıçapsal bölütleme değeri. İsterseniz iki değer daha ekleyebiliyorsunuz. Mesela bunlar örnek olarak veriyor. Hiçbir şey eklemezseniz varsayılan bir, varsayılan sıfır nokta dört, varsayılan olarak altmış dört. Mesela box geometriye bakarsak daha iyi olur. Mesela gördüğünüz gibi ne yapıyor? Genişliğini, yüksekliğini, ve derinliğini veriyor. Ek olarak arkadaşlar genişliğinin bölüt sayısı, yüksekliğinin bölüt sayısı ve derinliğinin bölüt sayısını da ayarlayabilirsiniz. Mesela bunları bir, bir tane örnek yapalım. Mesela şunu yapıyorum. Mesela hepsi beş olsun. Bakalım nasıl görünecek. Küp ikiye ayar yaptım. Dikkat edin. Mesela şu arkadaşlar küp iki olacak. Bu beş parçaya bölünmüş gibi görünecek yani. Ne yapacaksınız? Mesela birinci parçanın yüksekliğini arttırmak istiyorsunuz. Yani extrude yapmak istiyorsunuz. Yani bölüm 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 şeklinde ızgara gibi düşünün arkadaşlar. Her parçasıyla oyun oynayabiliyorsunuz şu an için. Şu an işte öğrendiğimiz arkadaşlar kodlara bir bakın ve faydalanmaya çalışın. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplayabilirim arkadaşlar. <coughs> Bu derste başarılı olabilmeniz için arkadaşlar tekrar diyorum arkadaşlar, öğrendiklerimi tekrar etmeli, farklı farklı şekiller çizip denemeler yapmalısınız. Bu birinci dersimizde amacımız bir Three J S kütüphanesiyle basit şekiller nasıl oluşturabilirsiniz? Tanıtım yapmaktı. Yani bunu yaparken ne yaptık? Sahne nedir? Kamera nedir? Render nedir? Bu temel özellikleri öğrendik ve geometrik ve materyallerimizi oluşturarak ekranı tekrar tekrar yeniledik arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz yoksa arkadaşlar haftaya yine aynı şekilde saat on dokuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Haftaya saat arkadaşlar on dokuza kadar ödevlerinizi teslim etmenizi bekliyorum. Bir videoyla perspektif ve arkadaşlar ortografik kamera arasındaki fark nedir? Bunu bir açıklamanızı istiyoruz.